Başladık. Tamam, hemen şimdi sıkıntı yaşamadan hareket öngörmeyi kapatalım. Hareketlerimiz öngörülemez olsun arkadaşlar. Tamam, şimdi geliyoruz, ne alıyoruz? Hemen buradan lanet olasıca dolu kılıcından almak istiyorum. Evet, dolu kılıcı işimizi görecektir. Tamam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sizinle Buff'lı Wukong'u oynayacağız ama <laughs> Allah kahretmesin. Nasıl oyun? Bir saniye, ne oluyor benim mouse'uma? Bir dakika. Kablolar her yer birbirine girdi. Geldim arkadaşlar, geldim. Şimdi jungle'da <sighs> gelememiş olabilirim hala. Bir saniye, Allah kahretmesin, yeter artık. Tamam. Arkadaşlar Jungle Wukong oynayacağım. Çok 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 uzun zamandır yapmadığım bir şey ki ben en son Wukong Jungle bir... Ha, bana gelmiyorlar ki. Dur. Lan oğlum lan niye zorluyorsunuz? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Tamam, süper. Helal size. 4 kişiler bu arada. Kanka sen yedin. Kanka sen gel bari sen. Bari sen gel yardıma gel. Allah kahretmesin ya. Neyse arkadaşlar, en son ben Wukong Jungle oynadığımda Wukong Jungle'da ölüyordu, dönemiyordu bile yani. Karakterler biliyorsunuz bu yeni itemlerle mitemlerle Jungle'da artık rahat rahat dönebilir oldu yani. En kötüsü ne bileyim Vayne falandır, o bile dönüyor arkadaşlar. Şuna bir TY diyelim şöyle. Şöyle de bir vuralım, tamam. Üstüne üstlük ben arkadaşlar Wukong'un yeni yama notlarında şöyle bir baktım, buff almış. Diyor ki Q'sunun bekleme süresi düştü. Okey. W'sunun bekleme süresi late'de düşüyor. Tamam, eyvallah. E'si diyor canavarlara yönelik diyor. Ekstra büyü hasar verir diyor. Yani %50'den %80'e çıkmış. Bir de diyor E'si diyor AP'den diyor artık diyor %100 alır diyor. Önceden %80 diyor. Lan ne alaka dedim ya. E'sinin ya karakterin AP ile ne alakası var diye şöyle bir baktım ki arkadaşlar E'si %100 AP. Bir şey %100 alıyorsa AP'den ya da AD'den o şey dedim güçlüdür. Özellikle bir şey AP'den %100 alıyorsa Blitzcrank R'si gibi ya da Blitzcrank Q'su gibi o %120 idi sanırım. Kuşlara girmekten şimdi vazgeçtim. Şöyle bir vuralım. Ha, birlikte dövelim ve vur sen de, vur sen de aslanım benim. Ha tamam. Dedim ki OP olur. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar nasıl olacak. Güzel bu arada, bir tane kamp atlayaraktan arkadaşlar 3.15'e bizi hazır etti gibi diyebilir miyiz? Tamam, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Tuticim ne yapıyorsun?
Ben iyiyim abi, takılıyorum burada.
İyisin, takılıyorsun, tamam.
Evet.
Geldim Tuti. Ah be, W'ye bassaydım. W'ye bassaydım var ya. Tamam, güzel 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 güzel. Ne yapacaksın? Dur, keseceğim mi adamı? Manyak. Flash W'm var mı?
Var. Var kirlilik abi.
Let's go be. Helal lan sana. Tam minyonlar benim üstümde, ölmedin. Nocturne burada bu arada, dikkatli ol. Nocturne burada, dikkatli ol. Şimdi arkadaşlar biz düşünelim. Gayet güzel başladı. Yo, topa çıkmış, tamam, topa çıkmış, topa çıkmış. Gayet güzel şimdi. Kankacığım bunların canı birazcık full gibi ama yardıma gelirim, ne var?
Lan Q'nun range'i. Allah kahretmesin ya. Abi Q'nun range'i ya.
Dalga geçiyor bir de oradan abi duruyor bak orada. Bakıyorsan öyle.
Kardeşim o var ya.
<laughs>
Affedersin ama sıçsın bokuyla oynasın ya. <laughs> Enayiye bak sen, güzel. Arkadaşlar iki tane kill. Mis gibi bir başlangıç diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Eğer ki içerik hoşunuza gidiyorsa birazcık fokuslandım. Bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar eğer ki abone değilseniz aboneliklere bakarsanız var ya, tadından yenmez. Tadından yenmez diyorum. Son zamanlarda arkadaşlar hatırlatıyorum. Abonelikler iyi fena değil kardeşlerim unutuyormuş demek ki, onu fark ettim. Ben de hatırlatıyorum. Yuvarlanıp gidiyoruz. Allah şükür sıkıntı yok. <laughs> Bugün biraz bir üzerimde bir yorgunluk var arkadaşlar. Yorgunluk dediğim uykusuzluk vesaire değil. Böyle bir daha uykum gelmedi. Gelmesine çok var uykumun ama uyku düzenini biz dün düzene soktuk. Akşam kaçta uyuduk? Ben 6'da, Raş'ta 7'de falan bayıldık arkadaşlar. Hani bir gün aşırı yapıyorsunuz ya. Bizim uyku düzene sokma şeklimiz odur. Yıllardan beridir, üniversiteden beridir. Uzun bir süre uykunuz böyle düzensizse bir gün uyumazsanız komple 24 saati geçer, 36'yı falan devirir. Hani artık dayanabildiğiniz yere kadar. Genelde ilk gün her zaman fail olur arkadaşlar. İkinci günde artık mesela ben dün 6'da yattım. Gece bir uyandım, sonra biraz daha uyudum birkaç saat daha ki iyice sıçmayayım diye. Çünkü çok pişman olacaktım yoksa. Ondan sonra mesela bugün de artık 10 gibi falan uyurum. Düzene girer, 2 gün falan devam edecek bu arada. Bakmayın hani artist artist anlattığıma, hemen tekrardan bozulacaktır. Uyku düzeni bize haram arkadaşlar. Maalesef vampir gibi yaşıyoruz biliyorsunuz. Tuticim. Bak ben o Vex'lerden nefret ediyorum.
Evet. Ben de istemiyorum abi yani.
Bak benim karşıma da geliyor.
Kesiyoruz mu?
Kesmiyoruz mu? Kesiyoruz tabii. Kesiyoruz mu ne demek? Keseceğiz. Bir dakika geliyorum.
Geliyorum abi.
Tamam geliyorum geliyorum. 6 level. Tuti yemin ediyorum var ya, vuruyorum vuruyorum ölmüyor. AP'yim ya, vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Allah'tan ölmeden çıktın. Nocturne gelebilir, dikkatli ol arkadaşlar. AD'miz hiç yok. AP'de E'de vuruyoruz, bitiyor yani o kadar. <laughs> Ulan Tutik. <laughs> Aa, enayilere bak sen.
Aa.
Bak şimdi bir dakika. Tamam sen onu aldın kardeşim. Girdik şimdi. Bu arada bir dakika.
Onu mu keseceğiz abi? Beni burada bırakma. <chuckles>
Kardeşim ben bunu kestim 6'dan önce. Şimdi oraya geleceğim ama yetişemeyeceğiz herhalde. Aynen, sıkıntı yok arkadaşlar. Kill'i gördüm. Devam.
Ulti attı abi. Öldük galiba burada.
Ben seni kurtaracağım. Ben seni kurtaracağım. Benim AD hiç yok. Bak AD hiç yok. Benim RM gıdıklıyor. Ben gıdıklıyorum, dönüyorum, dönüyorum. Helikopter, helikopter diye dönüyorum ama. Helikopter, helikopter. Gıdıklıyorum arkadaşlar, Allah kahretmesin. <laughs> Neyse tamam. E'mizin burst'ü bir otursun, bir gelsin arkadaşlar. Ayarlayacağız ondan sonra. Orada ben birazcık ejderi kill için sattım. Hepsi bu. Şu anda kill lazım arkadaşlar. Alev güzel olurdu eyvallah ama önemli değil. İkincisi okyanus geldi. Üçüncüsü ya dağ gelir ya da hextech gelir. İkisi de yarar bize. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Tut ikincim geldim. Kaç. Ah be Tuti'ye. Nerede bu?
Zeki var. Var mı?
Var kardeşim de unuttum, ne bileyim ben bu füze kemer Wukong'u ya. <laughs> Ya hatırlat beni, arada hatırlat bana böyle, olur mu? Arada arada böyle hatırlat bana.
Olur abi.
Renata tut, çek lan. Tut. Kardeşim ben bildiğin kaldım burada zank diye. Tamam hadi şöyle kaçalım biz, güzel. Gayet şu anda rahat rahat geziyorum arkadaşlar. Geziyorum, tozuyorum. Vex'i bayağı bir kudurttum ama bu çocuk nasıl 3-4? Ben bu çocuğu 3 kere kestim oğlum, nasıl? Tuti gördün değil mi?
Gördüm abi.
Oraya doğru let's go. Oraya doğru yürü. Ward at. Yetişeceğiz yetişeceğiz. Alırız onu. Fiora'nın TP'si yok bu arada. Tuti ona gireceğiz de beni beklemen lazım, olur mu? Ben siz girme. Alıyor değil mi? Aynen öyle. Tamam. Geliyorum kardeşim. Vex de geliyor sana. Vex seni görüyor büyük ihtimalle bir de. Geldim geldim geldim. Kaçma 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 oraya. Tamam.
Abi
Ren yok mu?
yok. Gelecek ama.
Bas kendine. Tuti öldüm lan. Allah kahretmesin ya arkadaşlar. A, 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 D, A, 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 D. Güzel.
Yok yok.
Abi Vex çok bozuk ya.
Leona gelmiş.
Vex çok bozuk. Ne zaman geleceksin kanka sen? Farm itiyorsun orada. Ne zaman geleceksin? Neyse tamam, sıkıntı yok. Ben gayet iyi durumdayım. Girçikleri falan çok güzel yapıyorum da. AD yok karakterde. AD AD. Dövüşemiyorum anasını satayım. Yani onu da ne yapacağız arkadaşlar? Bu arada Nashor'un dişine gideceğim şimdi. Ondan sonra o mevzuyu da kapatacağız. Bu arada bir tane atak speed alayım. Vurayım en azından pıt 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 birazcık.
Güzel oynadık aslında oraya abi de işte. Yetmedi hasar.
Çok çok güzel oynadık da hasar etmedi. Ben AD olsaydım 5-2 bir Wukong'la orayı yırtardım ama maalesef kardeşim. Geliyorum bu arada. Direkt geliyorum oraya. Tut hiçbir yere uğramadan.
Beni yardılar abi. Ultim yok ama.
Tamam gir gir, devam et devam et. Baitle baitle baitle. Sana girecek mi? Giremez. Oğlum girdi yalan.
Abi vallahi girdi.
Bir dakika.
Abi koşuyorum.
Koş koş. Çok hızlı koş. Koş koş, Allah kahretmesin koş. <laughs> Wukong AP Wukong ne? Bu ne ya, AP Wukong ne? Allah kahretmesin ya. Alt öte. Aa çocuklara gidiyorum, çocuklara gidiyorum. Gel gel. Gel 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 gel. Oğlum bırakın lan çocukları. Gel buraya.
Abi herkes kaçıyor bizden. <chuckles>
Tamam. Tuti ne yapıyor bu? Ne alıyor?
Aa ulti basamadım.
Birazcık. Bir dakika. Oo, oraya kadar gelebiliyor mu? Nereden geldi lan? Tamam ben yine alacağım, aldım. Ben 2-3 alıyorum bir ölüyorum. 2-3 alıyorum bir ölüyorum. Sıkıntı yok. Gayet arkadaşlar, gayet hiçbir sıkıntı yok şu anda. Şu ana kadar <laughs> hiçbir sıkıntı yok. Tam olarak beklediğim gibi. Ben bir kasayım. Late'de zaten birilerini illaki şak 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 tekleriz. Şu Vex biraz korkutuyor beni. Jax'le işim yok zaten. Leona'yla da işim yok. Bu üçünün üstüne oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. Tutuşum aşağı indirdiler. Oraya oynayacağız bak.
Evet.
Ultisiz ayağın gelmemiştir büyük ihtimalle öyle de.
Aa
Aha. Tamam let's go. Kardeşim ne haber? Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
Let's go. Süper, devam.
Bana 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 bana.
Ultisi gelmiş midir bu? Çok hızlı lan bu. Bence hiç fena değil. Bu arada Tuğtekin sen bir tık orayı.
Abi hasar çıksın diye uğraştım da.
Let's go be.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Woohoo! <laughs> Ben burada base'i koydum. Hemen Nashor'un dışını aldım. Şimdi sonra Lich Bane'e gideceğiz. Ondan sonra Rabadon'a gideceğiz. Kanka bana getirttirme. Canını yerim, bana getirttirme. Bana getirttirme. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. <laughs> Allah Allah. Azıcık kafası çalışsa öne çıkar arkadaşlar. İki tane minyonun şeyini alır. Neyse, vakit kaybettirdi bize. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Tamam, geliyorum, bu sefer ultisi vardır onun ama beni hiç etkilemez ultisi, biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç etkilemez ultisi. Geliyorum. Ben de şuraları bir tarayayım. Etkiler mi lan yoksa? Bir dakika, bir dakika, şuna vurayım. CC yemesem buna gideceğim ki. Abi o ultini biraz erken atsan Renata. Lan ne oldu bana bak, ben hareket edemedim. Leona CC'sinden hareket edemedim ya. Geliyorum Tuti. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Let's go, let's go, let's go. Ne oluyor oğlum bizim Fiora'mıza, ne yapıyorsunuz lan siz? Ha?
Abi.
Kardeşim bak buna var ya. Öyle bir vuruyorum ki. Kardeşim.
Ne oldu abi öyle?
Ben vuruyor muyum lan acaba? Bak ben bir tık vuruyor olabilir miyim Tuti'cim?
Sanki abi azıcık vuruyorsun.
Sanki bana vuruyorum gibi geldi de. Dur bakayım, anlayacağız. Anlayacağız şimdi, anlayacağız. En kötü hasar tablosunu anlarız arkadaşlar demeci. Q ile zank diye de vurmadığım zaman çok anlayamıyorum şu anda ama. Dur bakalım, anlayacağız, anlayacağız, anlayacağız arkadaşlar. Ejder var, ejder var buraya. Ejder, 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 ejder. Gel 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 gel. Hiç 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 uzaklaşma, hiç uzaklaşma, hiç uzaklaşma. Fiora'yı yediler, şimdi buraya geliyorlar. Abi adamlar buraya geliyor, gelmemiz lazım. Aha. Orada kesemedim.
Ultim geldi abi. A!
Tuti kestim yanda onu. Allah kahretmesin, bana geldi.
İçemedim ben de.
<laughs> CC'den bıktım. Sen neden ultini direkt vurmadın ona ya? Zank diye vursaydın ya.
Ultimi W ulti atacaktım abi. Evet.
Tamam. Vayne'imiz bir şeyler yapıyor. Hadi Vayne, hadi Vayne. Oğlum auto atak atman lazım. Ha?
Çok iyi. O alamadı.
Runan mı çıkmış o? Ne bir sekti onun, bir şeyi sekti onun. Bu ejderi vermememiz gerekiyordu da Fiora arkadaşlar biliyorsunuz kafasının dikine gittiği için. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı. Canı sağ olsun diyelim geçelim. Canı sağ olsun diyelim geçelim. Biz işimize bakalım. Bir tane şunları alayım. Rabadon geliyor. Ben birazcık sorun çıkartacağım gibi hissediyorum şu anda. Oğlum Jax Fiora'ya ölüyor diye nasıl küfürler ediyor lan böyle Tuti. Geliyorum ona bu arada. Daha yeni bana ulti tutturup korkutan, üstüne Leona CC'si yedirttiren çocuk değil mi o? Bir dakika.
O abi evet.
Helal lan sana. Helal lan sana. Helal lan sana. Bu arada güzel burst diyorum. Bayağı güzel burst diyorum. Bu Renata'nın W'suydu sanırım bu. Hiç alışamadım ya. İlk defa bu arada takımımda Renata oluyor arkadaşlar benim. Şaka yapmıyorum. İlk defa <laughs> Renata ile oynuyorum. Hep karşımda oldu bu zamana kadar. Hep bizi birbirimize kırdırır. Yeter maymun onu kendi başına kessin adam beni salak. <laughs> Ya sen var ya. <laughs> Şimdi seni bir tur daha keseceğim bunu dediğin için. Açılma birader, açılma. Vex alam. Adamı kulenin altına kadar ittirem. Ondan sonra ölünce küfür edem. Allah Allah. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Yok abi.
Tamam. Güzel. Ben şöyle bir tur daha döneyim.
Neden? Çünkü dönebiliyorum.
Neden? Çünkü dönebiliyorum. Oo. Oo. Ha. Şöyle bir uzak. Oğlum bizim takım ne yapıyor? Kim vuruyor onu o kadar? Hadi ben tamam birine vuruyorum. Bir dakika.
Kuleye niye vuruyoruz abi?
Allah kahretmesin. <laughs> Hiç korkumuz yok hiçbir şeyden. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Abi herkesin üstüne flash atıyor bizim ADC MADC. Tamam tamam güzel. Allah'tan E'miz oto atak değildi arkadaşlar. Jax'in E'si herhangi bir şekilde bir şey yapamıyor. Güzel kuleyi de aldım şöyle. Abi tamam tamam.
Ne yapıyoruz abi ya?
Bir şey diyeceğim. Bir anda Şah Batur Gül Batur Ata abi kalktık, çıkın beyler.
Baron mu alsak?
Uzak durun lütfen. Öleceksiniz, satacaksınız bak. Bak satacaksınız dediğim an devam et. Durdular orada ve sattılar. Şimdi de baron verecekler. Tuti bu çocuklar niye böyle ya? Tuti sıkıntı ne biliyor musun? Şu anda baron almamız lazım. Ama bizim Vayne sattı orada. Vayne'siz nasıl alacağız? Aa onlar da satıyor. Gel gel çocuklara yardıma gidelim. Bir de doğru gidiyorum. Satmayın be kardeşim. Satmayın be kardeşim.
Abi geliyorum, çok arkadayım ama.
Gel bakayım böyle.
Direkt ulti basacağım buna.
Gayet güzel, gayet güzel. Biz alabilir miyiz? Biz alabilir miyiz? Gel bakayım şöyle bir.
Hasarımız yetmez gibi sanki abi ya biraz.
Bir deneyelim bakalım. Renata Glasc vurur herhalde ya. Renata vur lan. Renata vur lan. Allah senin Renata ya.
Ben 3 vuruyorum abi de. <chuckles> <unintelligible> Can çalma da yok.
Ben de 5 vuruyorum kardeşim bu arada. Kardeşim dur dur dur. Yapacağız bu işi. Allah kahretmesin. Yapacağız yapacağız.
A, pardon.
Ya enayi misin sen? Oğlum öldürttürdün beni. Açıl öne git.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Öne git, öldürteceğim beni. Ya arkadaşlar gördüğüm en enayi Sandra ile oynuyorum şu oyunu. Gel. Sen ne yaptın? Nereye gittin geldin? Abi bu nasıl bir takım ya? Yemin ediyorum şu baronu var ya azıcık hak etmediler <laughs> arkadaşlar. Yemin ediyorum şu kadar hak etmediler. Adam <laughs> bir tanesi baron alınırken çıktı gitti, bir gezdi dolaştı geldi.
<chuckles>
Bir tanesi baron esnasında Zonya'ya bastı full canla.
Hep buz basacak ya Zhonya bastım abi.
Ya kardeşim bak Allah'ım ya.
Allah'tan kronometreydi abi, sıkıntı yok. Zhonya'm duruyor. <chuckles>
Neyse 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 arkadaşlar gidelim klasik hiçlik deneyimizi alalım. Eski build arkadaşlar. Tuti. Son ejder. Gir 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 gir. Gir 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 go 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 go. Oh tamam. Arkadaşlar alamadık alamadık, en sonuncusunu alıyorum valla. Sonunda ah tamam çarpı vurmayacağım. Tuti'cim Blue'yu bir alayım kardeşim. Sen gidip karşı red'i coverlasana.
Bizim çocuklar öldü abi.
Efendim?
Öldü abi bizim çocuklar aşağıda.
Tamam ben de gideceğiz şimdi, onları döveceğiz döveceğiz. Bana güven. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum abi.
Geliyorum geliyorum.
Ben bir yetlemeye çalışayım mı?
Hayır hayır yürü benimle direkt. Baitleme falan yok. Gel bakayım buraya, zıpla sen şöyle bir. Oha ne vurdun oğlum? Oha oha adam böyle açıldı anasını satayım. Neden FF atmıyorsunuz diyor. Oğlum oyunu kaybedeceğiz, haberin yok. Ben bu arada arkadaşlar burst'ümü şu anda sevmeye başladım bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum ama vurduğum yerde gül bitiriyorum. Geliyorum Tuti. Baitle bakayım. <laughs> Atlası üstüne keser şimdi. Böyle mi baitliyorsun Tuti? Tuti böyle mi baitliyorsun Tuti?
Ben bekledim.
Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim sana Allah kolaylık versin Tutik.
Abi. <chuckles>
<laughs> Ben anlamıyorum ki ne yaptığını bir anlasam vallahi yardımcı olacağım da ne yaptığını anlayamıyorum bile ben seni. Ya kardeşim var ya şu an 9 tane enayi ile oynuyormuş gibi hissediyorum ya. Kanka niye paramı bölüyorum? Bana getirdim buradaki şeyi. Hep bak hep benim zararıma şey yapıyorsunuz ya.
Abi şey geliyor abi buraya.
Ne geldi?
Gelmiyor mu? Tamam. Bir an gelecekti abi sonra vazgeçti gelmedi.
Bir dakika. Oğlum öleceğim lan. Allah kahretmesin. Nereye geldi bu? Bir dakika. Flash atamadım ya. Abi ama bak benim üzerimde Xayah, Leona, Nocturne. Ne yapıyor bizim takım?
Ölecek şimdi abi.
Neyse, neyse, neyse. Canları sağ olsun diyelim. Canları sağ olsun diyelim arkadaşlar. Nocturne sen zaten bir canın varken gel aslan parçası. Ne oldu? Ne öldü?
Abi kule vuruyordu. Ki kule vururken flash attı. Kule vuruşunda dodge'lamak için.
9 tane Tutekin var ya. Bir Valiant vs 9 Tutekin diye başlık atmamışsam var ya hiçbir şey bilmiyorum.
<chuckles>
<laughs> Tuti Nocturne nereye ulti attı?
Bana geldi. Bana geldi abi.
Öldün mü? Neredesin? Ne yapıyorsun?
Daha ölmedim abi. Hâlâ savaşıyorum.
Dur bakayım şu çocuğu bir kurtaralım diyecektim. Buraya yardım lazım.
A, kaçtım. Abi bir teleport atacağım da.
Oo! <laughs> Tamam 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 arkadaşlar tamam. Oldu bu iş. Oldu bu iş. Bunu denemek görmek istiyordum. Gayet güzel. Öldünüz mü lan? Ölmeyin.
Ben ölmedim.
Burada ward varsa.
Bot lane öldü.
Girdim bu arada. Girdim bu arada. Let's go.
O!
<laughs> Hayır bir daha bir daha bir daha bir daha. Ah be. Ben tekimi koyuyorum, geçiyorum. Hiç de acımıyorum arkadaşlar. Tamam oldu. 10 numara 5 yıldız. Hemen fikirlerimi söyleyeyim. Oyunu kaybedebiliriz bu arada bu takımla. Çok önemli değil. Denedim, görmem gerekeni gördüm. AD'si ile AP'si arasında benim gözümde nasıl bir fark var biliyor musunuz? AP'si çok daha hızlı tek atıyor. ADC vesaire siliyor. Ondan yana hiç sıkıntı yok. Takımınızda 2-3 tane AP'nin olduğu bir durumda kesinlikle yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü build şey build'i. Azıcık MR çıksalar sıçtınız. Bak azıcık MR çık. Şu çocuk bir tane MR çıksa sıçtım ben. Damage memeç atamam arkadaşlar. O teki yemez yani. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Ama böyle bir senaryoda MR'ın çıkılmadığı, işte bu da çıkmamış, bu da çıkmamış. Bir senaryoda bakın 16 level, ben de ona 17 level'ım. Level diff yok öyle. Gittim adama tek attım bıraktım. İçime flash attı, ne olduğunu şaşırdı çocuk. Böyle bir durumda hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Patır kütür vuruyor. Canavar gibi damage atıyor. Bizimkiler sattı mı yine? Şimdi arkadaşlar bizimkiler sattı.
Ha, tamam.
Bir tane ejderha kaçırdık. Bir tane de baron verdik. Adamlarda baron var. Ejder ruhunu aldılar. Görüş var buralarda abi. Tamam Tutucum buralar full wardludur kardeşim. Full wardludur buralar bak. Aynen. Dediğim gibi full wardlu buralar. Tek yedim. Tek yedim ben, tek yedim. Tek yedim. Tamam bizimkiler bir şey yapabilecek mi orada? Sattı gerçi de. Oha. Oha. Abi ya Renata ultisi multisi yeni geldi anasını satıyor. <laughs> Kazanılacak oyunda da hiç önemli değil. Ben dedim ama arkadaşlar bu oyunu kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Gelen takım normal değil. Tuti falan da 2-3 kere sattı. Bir kere de ben şurada ölü verdim. Burada öleceğimiz de belliydi bu arada. Niye oraya kadar girdik hiçbir fikrim yok ama önemli değil. Dediğim gibi şu anda AP'sinin durumu bu. Bu arada girin ben girdim.
Tamam, vurabileceğimi vurdum en azından ona kardeşim. Ölmedim de burada. Değil mi? Ölmüyorum, ölmüyorum. Tamam, güzel çıktım bir de. Gayet güzel, gayet güzel. Oğlum buradan dönmesin ya. Bir dakika, buradan oyun mu dönecek? Tuğtekin.
Mümkün değil abi ya bence.
Oğlum inhibitör var, direkt koşsak gitsek 50 saniye yetişemez miyiz? Arkadaşlar inhibitörleri açıldı ama burada yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Adamlar doğdu geldi. Benim CC yememem lazım. Tuğtekin'in girip bir anda Zaya Maya tutması lazım. Bak öldü ve Vayne orada ölecek abi şimdi. Yine sattı. Geliyor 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 geliyor. Hepsi geliyor bu arada. Tamam. Bir dakika.
Tamam. Fiora da aldı onu.
Hallettik, geliyorum.
Çok iyi.
Tamam, devam. Bak var ya, öyle bir oynuyorum ki şu anda burayı.
Aha.
Eli ayağına dolandı o çocuğun, biliyor musun? Let's go!
Süper be.
Oğlum yalnız bir şey diyeyim mi? Şu fight öyle bir keriledim ki. Arkadaşlar hiç hak etmediler ama alalım winimizi geçelim. Tamam, ne yapayım? Yani yapacak bir şey yok. Elim o kadar ağır geldi ki hiç hak etmeseler, kazanmak istemesem bile kazandım diyebilir miyiz?
Siktir lan.
Oğlum getirsene minyonu. Minyonu neden getir? Ben mi iteyim diyor. Yok kanka sen itme ya. Hani ben hem 5 kişiyi keserim hem minyon iterim. Baron alırım. Bir şeyler yaparım. Yaparım ben ya, sıkıntı değil. Nasıl bitireceğiz şimdi, adamlar geliyor. Sen niye TP'ni orada attın? <laughs> Ya arkadaşlar takım neyse, Allah'tan vuruyorum da vurduğum yerde gül bitiyor.
Bilmiyorum abi.
Bir dakika. O bir E'yi çeksin. O bir E'yi çeksin. Vur şuna, vur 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 vur.
Vuruyorum abi. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
E'yi çekerse var ya. Allah kahretmesin. Bir yardım etsin. Ne bassam. Gittim. Gittim gittim gittim. <laughs> Bak azıcık hak etmediler ama. Ward yok, buraya gelemez. Kadim çıktı da. Ne yapayım oğlum, adamlar geldi bu arada. Tamam. Şuna bir tanecik. Adama vurabilseydim. Bir dakika bir dakika. Hadi lan keseyim ya.
Aha. A!
Ah be ulan. Arkadaşlar yani impossible to carry. Adamları taşımak vallahi mümkün değildi. Bak yemin ediyorum mümkün değildi. Bir an kazanır gibi olduk. Ben mi iteyim minyonları? Minyon lazım dedi adam. Minyonu itmedi. Hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar bence fena değil. Benim hoşuma gitti. Çok böyle chill bir oyun oldu. Girdik çıktık, bir sürü oynadık vesaire. Takım benim mentali çok kırdı. Bakmayın ben gülüyorum ediyorum, hiç fark ettirmedim size belki ama ya da fark ettirmiş de olabilirim. Hiçbir fikrim yok ama benim mentali bitirdiler yani. Vayne falan çok yani normal satmıyorlardı. Sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Canları sağ olsun. Elimizden geleni yaptık. Bence güzeldi. 40K bence çok tatlı arkadaşlar. Yani E vuruyorsunuz, ADC siliniyor. Yani E, Q yapıyorsun, bitiyor. Bir denemenizi tavsiye ederim. Keyif alabilirsiniz. Bu main'ler belki deneyenler vardır diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.